Selam çak. Dön arkanı. Şimdi sen ne oluyorsun? Teğmen mi?
Yok ya, oğlumun şapkası değil ya.
Yok canım, senin bir şeyin var.
Benim yok ya.
Öyle mi?
Ben erim ya.
Er misin? Er bile olamadık senden.
He, erim ha.
Askere gitmedin ki er olsak abi. <laughs>
He.
Değil mi?
Evet. Taç.
Öğretmen olarak yaptın sen askerliğini.
Evet, er öğretmen.
He. Şimdi kahveyle birlikte Yiğit'e anne keki yedireceğim. Bu da Yiğit'in keki. Böyle bir. Bu da öbür parçası. Bu da öbür parçası. Böyle alıcı ailesi geldiğinde yapmıştım bunu da. Börekleri, kıymalı börekleri. Kıymalı börekleri bunlar da. Peynirli börekleri. Böyle. Şimdi kahvemiz de pişiyor. Böyle. Bu Yiğit'in annesine mother bak yazıyor. Day gün demek. Güneşli günler anneciğim. Happy. Happy Mother Days. Güneşli günler anneciğim, iyi ki varsın demiş. Biraz İngilizcem vardır yani, lise okumuşluğum vardır. Lise 2. sınıftan terk olduğum için. Böyle. Bu da şimdi diplomamı da alıyorum çok şükür, o da başka bir şey. Ehliyetimi de alacağım. Vatana millete hayırlı olacağım inşallah. Burada uzaklara sürmem. Kepez'de gezerim arkadaşlarımla. O kadar. Küçük bir de araba alacağım kendime ait. Böyle işte. Kekimiz de böyle. İçi de sapsarı çok güzel. Şöyle. Yiğitime afiyet olsun. Koçuma, paşama afiyet olsun. Böyle. Ben yemem kekten. Ben de onun getirdiği çikolatadan yemek istiyorum. Çikolatayla kahve içmek istiyorum. Siyah çikolata var, ondan yiyeceğim Allah izin verirse. Sabunlar falan getirmiş. Yiğit, sabunları getir. Baban nereye kaldırmış? Onları gördün mü?
Hı?
Babası şimdi arkadaşıyla buluşmaya gitti de.
Ne olmuş?
Sabunları gördün mü sen? Onları çekim yapıyorum, çekeyim.
Yok, görmedim. Göremedim.
Göremedin mi?
Görürsek sonra çekelim, birleştirelim o zaman. Onları o götürdü, kaldırdı.
Daha yüklemedin değil mi?
He?
Hiçbir şey. Daha hiç yüklemedin mi? Hiç yükleme yaptın mı?
Şimdi yüklediğimi de iptal ettim.
Aha.
Çünkü bu çekimi yapamazdım o zaman.
Ha, toplu.
Toplu çekiyorum şu anda.
Şu an çekiyor musun? Pardon.
Toplu birleştirme yapacağım çünkü.
Arayayım ben.
He, ara o zaman. Bulabilirsin belki. Uçurmadı ya. Telefon etsene babana, nereye kaldırmış. Alıcı amcanla buluşmaya gitti. Mürvet teyzenin kocasıyla. Onlar da işler yaptırıyorlar arkadaşlar. Tadilat yaptıracaklar. Bizim gittiğimiz yoldan gidiyorlar. Her şey çok pahalı. Ama onlara da zamal olmayacak yani, kolay değil. Hayırlı uğurlu olsun inşallah cümleye. Bugün de dünürümüz, erkek dünürümüz şey oluyor arkadaşlar, gözden ameliyat oluyor. Allah sağlık sıhhat versin, geçmiş olsun dünürüme. Oğlumun kayınbabası. Onlardan biz çok memnunuz. Allah da onlardan razı olsun.
Oldu.
Buldun mu? Getir bakalım.
Beni çekme ya.
Ha, olsun ya.
Çekme beni hadi.
Tamam. Ay bu krem de <laughs> erkek kremi mi bayan kremi mi?
Bilmiyorum.
Fark etmez.
Sen de erkek kadın yazmıyor da sen al.
Tamam, ben alırım.
Koydum ben şöyle. Ben çekeyim.
Tamam, onlar çekerim ben. Tamam. Bu bana krem şeymiş, sabunmuş. Duru bayan sabunu. Bu. Bu da kremim arkadaşlar. Bu doğal sabun, bayram sabunu sever babam. Zeytinyağlı sabun. Yiğit bilir babasının sevdiğini. O da babasını almış. Köfteleri de çıkarttım arkadaşlar. Böyle kahvem taşmadan halledelim. Yiğit akşama babası gelince hep yeriz bunları. Keki ısıtmadım Yiğit. Gerek yok değil mi? Hı. Kaynadı. Alayım o zaman. Doldurayım. Mağdıra koyalım bakalım. Bu da
Bir şey var.
Mağdır anne miydi?
Ha, mother anneydi.
Mağdır anneydi. Father babaydı.
Aynen.
Yanlış şey aklımda kalmamış. Hı. Tamamdır arkadaşlar. Bunları da böyle yerlerine koyalım. Yiğit abi.
Evet.
Bu malzemelerini alır mısın?
Alayım.
Bunlar sana ait Yiğit'ciğim.
Ne yapayım da?
Hı hı. Götürdüğü kavanozlar da getirmiş oğlum arkadaşlar. Ben bunlara kışlık sos yapar anası. Yerleştirir. Teşekkür ederim anneciğim. Bu da tuzum. Böyle. Bu da değirmenim arkadaşlar. Karabiber değirmeni. Bizim bir öğretmenimiz vardı. Artık öyle arkadaşlar dedi, birer karabiber değirmeni hepimizin evinde olması gerek dedi. Hemen bir karabiber değirmeni aldım evime arkadaşlar. Durumlar benden böyle. Şimdi ben afiyetle kahvemi içeyim. Bir tane de çikolata açayım. Yiyeyim arkadaşlar. Mutluyuz, keyifliyiz. Oğlum sağ salim geldi, askerliğini bitirdi. Cümlesine kısmet olsun. Ondan sonra da torunlarıma olsun arkadaşlar. Herkese sevgi selamlar. Seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Oğlumun annesine hediyelerini <laughs> göstereceğim size. Böyle arkadaşlar. Hediye getirmiş bana canlarım. Valizden çıkardı şimdi. Aslında mutluluğumu paylaşıyorum sizinle. İnan ki bunların tabii ki maddi değeri yok. Ama manevi değeri büyük olduğu için küçük yiğitim büyüdü. Kocaman askeri oldu. Askerliğini bitirdi geldi. Annesi onunla gurur duyuyor. Böyle kavrulmuş badem almış arkadaşlar annesine. Dibek kahvesi diyor Hakkı Efendi'den. Böyle bir kahve. Yine aynı. 2 tane almış bundan. Birazdan bu çekimi bitireyim. Kahve yapacağım, içeceğiz 3 kişilik arkadaşlar. Sizlere sevgi selamlar. Ben devamlı pasta yaptığım için bana galeta unu almış arkadaşlar. Görmüş almış orada evinden arkadaşlar. Bu kaju. Kavrulmuş fıstık. Gördüğünü almış çocuk. Ondan sonra bu kurutulmuş dut arkadaşlar. Kuru diyor. Kurutulmuş dut. Bu da fıstık arkadaşlar. Antep fıstığı mı? Fıstık işte. Bu böyle fındık arkadaşlar. Bu da bunların hepsi orada evinden arkadaşlar. Yoksa dışarıdan mümkün değil. Bunlara güç yetmiyor artık.
Zengin oluyor değil mi bunlar? Dışarıdan alabilen zengin oluyor artık. Bayrama laf veriyorum da. Kavrulmuş badem diyor bu da arkadaşlar. Bu da badem. Annesini aldı. Yiğitimiz. Yiğit bunlar getir bana dedim. Fıstık fındık getir bana dedim. Şu neymiş ki? Ha, bu da bastırılmış irmik. Bu da irmik arkadaşlar. İrmik helvası yaparım ondan. Ha, bu da irmik.
Benim.
Bunlardan irmik helvası yaparım.
Bir tane alayım.
Bu mısır unu arkadaşlar. Ben mısır unu her pastaya koyarım.
Çift yönlü şöyle de gidebiliyor.
Bilir oğlum.
Kendim
Böyle de gidebiliyor.
Böyle mısır unu almış arkadaşlarım.
Bak çok kalın bir.
Öyle işte.
güzel.
Bunlar kahveleri,
Yarın kadar.
İyi ya.
şeyleri. Herhalde orada kullanıyormuş, almış gelmiş. Öyle işte canlarım. Bu kuru üzüm. Annem bize üzümlü kuru pasta yaparım ben bundan arkadaşlar. Ne yaparım? Şey yaparım. Hedik pişireceğim. Hediğin üstüne koyacağım arkadaşlar. Bir de ne yapacağım?
Bunu koparabilirsin.
Aşure yaparım arkadaşlar.
Bunu koparabilirsin.
Aşureye kullanırım.
Olmaz mı?
Halem de şey göndermişti.
Bu da böyle yazdım.
Bayağı onu bitirdik. Onu da alayım geleyim arkadaşlar. Dur onu da göstereyim. O gün şeylerle yedik hep. Alıcı ailesiyle birlikte yedik. Onlar hep arkadaşlar. Halemin gönderdiğini. Şunları itekleyeyim de kameraya girsin. Bu bardağı çok meraklıdır arkadaşlar, bardaklara.
Bilse de havalandırın.
Yiğit bardak alır bol bol.
Bilse havalandırın.
Yine bol bol bardak almış gelmiş. Getirmiş onlar.
Bu bir kitap. Değil mi?
Yok.
Tamam. Kız. Sen böyle asortik şeyler seversin diye şunu da alayım.
Aa, çok güzel etmişsin. Ben böyle şeyleri pek severim. Ay nasıl güzel bir şey bu böyle.
İçinden kurabiye çıkıyordu. Yedim kurabiye.
İçine kurabiye mi çıkıyor bunun?
Böyle kurabiye satılıyor.
Ha, tamam.
Kurabiye yedim.
Şu Halem göndermiş bunu arkadaşlar.
Tamam, okey.
Annem sever diye. Haleciğim çok teşekkür ederim. O kadar kişiye kısmet oldu ki tatlım. Herkese kısmet oldu. Çok güzel. Bunu böyle bunun içine koyabilirim şimdi. Böyle koyayım. Yiğit boş kutu getirmiş arkadaşlar. Böyle kutular ben çok severim. Dikiş kutusu yaparım. Kalem, bunlara da kalemlerimi koyayım. Aynamın önüne koyayım arkadaşlar. Aynanın önüne koyup bunları kalem, renkli kalemlerim var. Mavi, yeşil, beyaz, siyah.
Onları koyabilirim. Rujumu da koyarım. Açınca hemen gözümün önünde olur. Çok hoş bir şey. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim Yiğit'im. Bu da Hale ablasının bana gönderdiği incir arkadaşlar. İnciri ben çok severim. Göndermiş Halem. Bunlarla ben bir güzel güzel aşureler yaparım. Tencere tencere. Yine bu da herhalde. Menengiç çitlembik. Bıttım çedene. Ay nasıl güzel bir şey bu böyle. Sütlü menengiç. Çok güzel. Bu da böyle bir şey. Bunlar şey Levent seviyor ya bunları. Ay çok kahve almış. Sütlü menengiç, çitlembik, bıttım çetene. Bu ne? Bu da kaju. Fırında kavrulmuş kaju. Sütlü menengiç. Gene sütlü menengiç. Çifte çifte almış. Bu da kaju. Kaju. Türk kahvesi arkadaşlar. Türk kahvesini çok içiyorum artık. Bu da yine Levent'in. Bunlar atıştırmalık çayın yanına. Şimdi kahve yapacağım. Çikolatalarla yeriz. Bitter çikolata. Şeker hastalarına iyi gelir bu. Bana almış bunu. Oh şimdi çayla, çay değil de kahveyle şeydir. Mısır patlatmak için arkadaşlar mısır almış. Yine Nestle Hindistan cevizli bu da arkadaşlar. Ondan sonra bunlar da böyle çikolatalar almış annesine. Bunlar da kremler arkadaşlar. Bu el kremi. Ondan sonra bu pürüzsüzleştirici jel. Cildin nemini artırır, cildi anım. Bu da galiba yüz jeli. Bu da yine yüz ve vücutmuş. Yüz jeli. Yüz kremi. Bu da arkadaşlar orada evlerinde. Bunlar da böyle yine bardaklar. Değişik bardaklar arkadaşlar. Çok sever. Yine koli koli bardağı ben şeye götürdüm. Koçhisar'a götürdüm orada kolilerde. Karbonluk diş macunu diyor. Bunu kendine almış. Benim diş macunuyla işim yok. Benimki hep dişçinin dişi arkadaşlar. Benim ağzımda diş yok. İşte böyle. Babanın da yok, benim de yok. Bunlar böyle bardaklarımız. Galiba ne dedi? Hangisini? Şunu bana dedi. Mother. Ha. <laughs> Anne. Babanınki hangisi? Mother demiş bana.
Günaydın Madır demiş. Bu da senin mi? Hangisi seninmiş? Bunun ikisinden birisi senin Bayramcığım. Galiba şu olabilir. Kendisi hangisini uygun görürse. Yalnız şu kendisininmiş, onu biliyorum. Şu da değişikmiş, güzelmiş. O sever bununla içmeyi. Bu ne? Karadeniz. Bardak poşet çay. Ha, bir sürü de oraya koydum. Torbayla da poşet çay oraya koydum. Ya bu poşet çaylar sağlıklı değilmiş diyorlar. Bunları bitirelim de bir daha almayalım. Şeymiş, kanser yapıyormuş bunlar. Hiç iyi değilmiş. Neyse, almış çocuk. Geri verecek halimiz yok. Zarflı sözen poşet çay, Bergama aromalı. Hadi bakalım. Arada içine atarız bir tane, değil mi? Bizimkilerini. Tamamdır arkadaşlar. Durumlar bizden böyle. Çok şükür çok mutluyum. Oğlum geldi. <laughs> Böyle sevinçliyiz. Babası ben. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz. İnan işte Allah herkese versin, göstersin. Yavrularımızın mutluluğu bizden böyle. Bu şekilde. İşte öyle. Allah sizlere de göstersin. Arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.